Milas'ın DMD savaşçıları Mehmet Ayaz ve Göktuğ Karakaya, Milas Belediyesi'nin düzenlediği havuz kurslarına katılarak çalışmalarına başladı. Azimleri ve enerjileriyle örnek olan minik sporcular suyun içinde hem eğleniyor hem de kas gelişimlerini destekleyecek egzersizler yapıyor. Milas Belediyesi özel gereksinimli çocukların sosyal hayata katılımını destekleyen spor ve eğitim programlarına önümüzdeki dönemde de devam edecek.